Merhaba Koç burçlarım, sizin için de bak yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlarım. Sizin için de yapıyorum sevgili koçlarım. Bütün ne dilediysen şansını arkadaşlar. Kart çekiyorum. Kart açılım yapıyorum sevgili koçlarım. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sevgili koçlar için yapıyorum. Azerbaycan'a, kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Türkmenistan'a, Kırgızistan'a, Bulgaristan'daki Türklere çok çok teşekkür ederim. Almanya'ya teşekkür ederim. Hollanda'ya, Avusturya'ya çok çok teşekkür ederim. Türkiye'me teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerim, Antalya'ya çok teşekkür ederim. Isparta'ya sevgili izleyicilerim, Koç burçlarım, hepinize de yapıyorum. Çok çok teşekkür ederim abone olan veya olmayan arkadaşlarıma. Koç burçlarım sizin için de yapıyorum. Neyse şansınız tutabilirsiniz. Aşk, kariyer, evlilik, neyse ev, ne istiyorsanız artık aşk, para. Sevgili koçlarım, bütün problemlerini hile yapıyorlar. Problemlerin var, hile yapan bir tanıdığın bir adam var. Yani erkek var. Bir erkek sana hile yapıyor. Problem ne? Buna dikkat et arkadaşlar. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Hile yapan bir erkek. Çocuk haberi alabilirsiniz yeni evlenenler. Problemlerin sen de ağır ağır noktaya koyuyorsun. Problemlerin vardı. Yani yeni evlenenler fazla alttan almayınız. Problem olacak ileride sevgili koç burçlarım. Fazla alttan alıyorsunuz, fazla alttan almayınız koç burçları. Problem olacak ileride. Ama müjde var. Bebek haberi gelebilir. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber gelebilir. Müjde. Yani miras gibi sana da güzel geldi arkadaşlar. 3 çocuğu olan bir anneden güzel bir haber gelebilir. 3 tane, 2 kız bir erkek olabilir sevgili izleyicim. Sevgili koçlarım, mükemmel. Başarı geldi. Onun duaları kabul olmuş. Ona güzel bir iyilik yapmışsın sevgili koçlarım. Bir daha çekeyim. Neyse şansına sevgili koç burçları, evliliğinizden veya da akrabalarınızdan yüzleşme olabilir. Problemlerini sen de yok etmeye noktaları koyuyorsun arkadaşlar. Sevgili koçlar, bütün ağır ağır olsa da problemlerin noktayı koydun. Problemlerin yüzleşiyorsun, noktayı koyacaksın. Mesela miras gibi var. Miras gibi bir durum var. Ev olabilir.
Tarla olabilir, arsa olabilir. Onları problemleri noktayı koyacaksın. Koç burçları yani yüzleşme olacak arkadaşlar. Bir daha tutayım. Sevgili koçların son durumu çok güzel geldi. Kalbi boş olanla evlilik geldi, mucize geldi sana da. Ruh ikizini bulabilirsin. Evliliğiniz yani boşanmış, ayrılmış olabilirsiniz. Kalbi boş olan koç burçlarım. Çok güzel geldi. Mükemmel. Sen de yani beğendiğin hanımefendi veya beyefendi olur. Çok güzel ruh ikizin olacak. Bir daha tutayım sevgili koç burçlarım. Son noktayı versin, ağır noktayı. Ailede miras gibi bir şeyler var koç burçları. Miras gibi annen olabilir, anne tarafının olabilir. Problemler var çünkü biraz dikkat edin arkadaşlar. Mirasla ilgili anne tarafından olabilir. Problemler geldi arkadaşlar, dikkat edin. Çok güzel, mutlu bir, güzel bir hanımefendiyle tanışabilirsin. Kalbi boş olanlar çok güzel geldi. Bu doğduğun, büyüdüğün yani mıntıkalar da olabilir. Çok güzel bir evlilik veya nişan olabilir. Çok güzel geldi. Bütün senin de dilediğin oldu. Çok güzel gelmiş. Kendini mesela ayrı gibi düşünüyordun. Mesela herkesten kendini mesela ayrı şey diyordun. Ne derler? Uzak tutuyordun. Ama şimdiden sonra çok güzel olacak. Kariyerinde başarı olacak arkadaşlar. Yeni işe girmek isteyen, bir daha tutayım. Yeni işe girmek isteyen koç burçları. Biraz alttan alın arkadaşlar. Çok güzel kariyerin olacak. Ama sabırlı olmanız lazım. Kendi kariyerini yapman, başka kariyere geçmiş olabilirsin. Mucize geldi sana da. Bütün güzellikler sana da geldi. Koç burçlarım, bütün hayatın değişti. Bütün ne dilediysen oldu. Hoşça kalın sevgili koçlar.